Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar şöyle bir kavunu göstereyim size. Kavişko büyüdü. Yakışıklı çocuk oldu. Bakın. Bu da babişkosu. Sıcakta yatıyor. Paşa çok yatıyor. Bak bak bak. Bak. Babasının kuyruğuyla oynuyor. <laughs> Annem benim kavunum. Oğlum yapma. O senin oğlun. Bak bak bak. Aa, dövme sakın he. Seni dövme. Dur lan. Yine terbiyesiz hareketler peşindesin sen. Bir dur, video çekiyorum şurada. Hemen her yerini böyle bir temizleme merakın böyle tutmasın. Bak. Oğlun da senin gibi yakışıklı. Gördün mü? Yakışıklığa bak. Oy. Oy koviş. <laughs> Oğlum. Bak. Babana bak oğlum. Babam biraz terbiyesiz. Biraz terbiyesiz bir çocuk ama olsun. Paşam 2,5 yaşında. Bu aşkitom da artık 5'i geçti. 6. ayı. Evet evet, 6. ayı. Aynen. İyi, <laughs> oğlum. Kavişko dedeye benzemiş sanırım çünkü Paşa'nın annesi de siyah beyazdı. Paşa annesine benzemiş. Ondan sonra şimdi Paşa'nın eşi Şirin. Böyle alaca renkli, gözleri yok aşkımın. O alaca renkli. Şimdi bakıyorum diyorum ki aa diyorum, kavun kime benzemiş acaba? Ama kavun dedeye benzemiş. Paşa'nın babası muhtemelen, çünkü tahminimce böyle bir tane kedi vardı sarı beyaz. Tahminim Paşa ondan. Bizim Kavişko da işte böyle dedeye benzemiş. Oy benim oğlum dedesine mi benzemiş? He? Benim inme lan aşağıya. Kavişko! Kaviş. Kaviş bak babaya. Kaviş. Kaviş babaya bak. Babaya bak annem. Bak. Oğlum yakışıklı babanla beraber böyle oturun işte. Vallahi komiksiniz he. Kim der ki baba oğul size? <laughs> Babaya bak. Babaya bak, hizaya gel. Sıcaktan mayışmış baba. Heh, kuyruk da oynuyor. Bak o da onun kuyruğuna bakıyor. Bak bak. <laughs> Oğlum. Tipsiz oğlum. Oy. Kavun ne biçim oturuyor lan? Bir tuhaf görünüyor. Bu ne biçim oturuş ya? Aa, oturuşa bak, çok komik duruyor. Oğlum. Heh. Ay oğlum benim. Heh. Oyna babişkoyla. Oh oh. Heh.
Çay içmiştim, çaydanlığım. <laughs> Sıcakta da vallahi çay içilmiyor. Hiç içilmiyor hem de. Bir de diyorlar ya çay şeyi harareti keser falan diyorlar ya. Ay yok ya, ne alaka, sıcağı sıcak. İnanmıyorum öyle bir şey, öyle bir şey yok. Onu... Sen niye onu yapıyorsun oğluna? Oğlun oynuyor. O da oynuyor, o da oynuyor. <laughs> Ay. Ay arkadaşlar, soğuk su içmişim. Gerçekten sesim inanılmaz kısık. Çok kısık. Berbat. Buz gibi bir su içtim ki ben alışkın değilim buz gibi su içmeye. Ya, aa, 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 oğlunu seviyor. Aa, aferin benim paşama. Ya inanmıyorum. Çok güzel değil mi sizce? Ay, hiç ismini vermeyeceğim. İsmini söylediğim zaman her şeyi bırakıyor, bana bakıyor. Ama gerçekten var ya, kutluyorum bu babayı ben. Aferin. <laughs> Şaka gibi. Çok tatlı ne? Manyak mı ne? Annem. Bak bak. Baba oğlunu seviyor. Ay, baba kedi oğlunu seviyor. Hey, kavga yok. Kaviş. Paşa gel buraya. Paşa. Paşa. Annem. Gel annem, nereye gidiyorsun? Ya Kaviş. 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 Oğlum. Oğlum çok yakışıklısın ne? Şimdi ah Kaviş de diyormuş ki az önce çirkin diyordun, şimdi yakışıklı mı diyorsun? Yok lan, şaka yapıyorum. Paşa. Paşa gel. Gel, aşağı indi paşa, kaçtı. Paşa gel al. Gel gel. <laughs> Oğlum sana bir şey yok lan. Hey Kaviş. Kaviş baba gitti. Senle biz kaldık. Sen de mi gidiyorsun Leyla? Aa bunlar gitti ya. <laughs> Şöyle hop. Kaviş. Neredesin sen? Kaviş. Mamişko yiyor Kaviş. Neyse, zor olacak böyle. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.